Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca başkanlığında bugün Bilim Kurulu toplanıyor. Bilim Kurulu toplantısında yapılacak değerlendirmeler saat 19.00'da bir değişiklik olmazsa Fahrettin Koca tarafından basın toplantısından açıklanacağı dile getirildi. Bilim Kurulu toplantısının çarşamba günü yapılması bekleniyordu. Bir ertelemeyle Perşembe günü 24 Aralık Perşembe gününe bugüne ertelendi ve bugün gerçekleştirilecek Bilim Kurulu toplantısında ise özellikle sokağa çıkma yasağı ve ek tedbirler, yeni ek tedbirler gelecek mi? Merakla beklenmekte. Konuyla alakalı Bilim Kurulu üyeleri 10 günlük yasak önerilerini tekrardan yenilediler. Yaklaşan yılbaşı öncesinde bazı yerlerde yılbaşı gelmeden eğlencelerin yapılması, metro, metrobüs gibi alanların ciddi derecede kalabalıklaşması ve virüsün de mutasyona uğramasından dolayı bulaş riskinin daha da artabileceği düşünülerekten yılbaşında yapılacak 4 günlük yasağın daha da arttırılaraktan 10 güne çıkarılması önerildi Bilim Kurulu üyeleri tarafından. Tabii ki bunlar Bilim Kurulu'nda değerlendirilecek ve kabineye sunulacak. Konuyla alakalı yapılan açıklamalarda ise Bilim Kurulu'nun özellikle yaptığı açıklamalarda ise Fahrettin Koca'nın belirttiği evde bulaş %85 oranında artmakta açıklamalarından sonra evde karantina süresinin arttırılacağı yönünde açıklamalar gelmeye başladı. Çünkü 2 günlük yasaklarda insanlar virüsü kapıp dışarılara bulaştırma riskinin çok çok fazla olduğu dile getirildi ve bundan dolayı yakın zamanda bu yasakları arttıraraktan özellikle fırsata çevirmek isteyen Bilim Kurulu bunu yılbaşında 4 günlük zaten bir yasak var. Bunu fırsata çevirerekten bu yasağı 10 güne çıkarttırma için gerekli önlemlerin alınması için, gerekli tedbirlerin alınması için Bilim Kurulu üyeleri her defasında önerisini yenilemekte 10 günlük yasak konusunda. Daha önce de tarih bile vermişlerdi ve 25'inde başlayıp, yani yarından itibaren 25'inde başlayıp 4 Ocak gününe kadar, 2021 tarihine kadar 10 günlük tam kapanma önerilerini tekrardan yenilediler. Bakalım bugün Bilim Kurulu bu toplantı sonrasında ne gibi kararlar alacak? Özellikle aşıyla alakalı yeni gelişmelerin açıklanacağı dile getirilmekte. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Virüsün mutasyona uğraması ve evlerdeki bulaş riskinin %85 oranında artmasından dolayı ne düşünüyorsunuz? Bu şu anda uygulanan 2 günlük yasaklar ve hafta içi 9'dan sonraki yasaklar sizde yeterli mi? Yoksa ek tedbirler daha da arttırılmalı mı? Tam kapanmalar gerekli mi? Bilim Kurulu'nun önerisi doğrultusunda 10 günlük yasak gelmeli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına